Peugeot standının en önemli modeli beş bin sekiz. Marka üç bin sekizle başlayan çizgiyi yeni beş bin sekize de adapte etmiş. Eskiden biliyorsunuz beş bin sekiz bir, e, M P V'ydi ve artık o bir S U V oldu. Hem de yedi kişilik bir S U V oldu. Aracın genel tasarımı üç bin sekizi andırıyor. Peugeot beş bin sekiz eskisine göre, e, on altı buçuk santim uzamış bir araç. yedi kişilik seçeneğe sahip. E, beş koltuk aktifken araç altı yüz kırk litre bagaj hacmi sunuyor. Ve araçta elektrikli kapanır bagaj kapağı da mevcut. Arka tasarım üç bin sekiz ile başlayan trendi sürdürüyor. Pençe formlu üç boyutlu stoplar ve onları birleştiren parlak lake kaplama araca elit bir hava katıyor. beş bin sekizde baz motor seçeneği bir nokta iki litrelik, e, benzinli ödüllü motor olacak. Turbo motor yüz otuz beygir güç üretiyor. Diğer motor seçeneği ise bir nokta altı litre turbo motor olacak. Benzinli bu da. E, bunun haricinde bir altılık dizel motorlar var. Daha önce onları tanıyoruz zaten. yüz ve yüz yirmi beygirlik motor seçenekleri. En üstte ise iki litrelik iki farklı güç çıkışına sahip dizel motor var. Ama bu motor Türkiye'de büyük olasılıkla satılmayacak. Biraz da iç mekana göz atarsak, e, yeni Peugeot beş bin sekiz geniş bir iç mekan sunuyor. Aracın iç mekan kokpitinin temelini yeni iCockpit oluşturuyor. Yeni iCockpit yine küçük bir direksiyon, dijital bir, e, gösterge tablosu ve ortada da büyük bir dijital ekrandan oluşuyor.
Peugeot standının bir diğer önemli modeli ise yeni üç bin sekiz. Ee, ama onu çok detaylı incelemeyeceğiz çünkü hatırlarsınız yak-, yaklaşık dört ay önce statik bir lansmanında onu size detaylı anlatmıştık. Zaten Ekim sonunda da, e, aracın yurt dışındaki sürüş aktivitesine katılacağız. Orada çok daha detaylı test edeceğiz. Ama biliyoruz ki bu araç merakla bekleniyor. Peugeot Paris Otomobil Fuarı'nda Dakar Rallisi'nde yarışacak, e, yarış aracını da sergiliyor. Bu aracın ismi üç bin sekiz Dakar.